Elif Sinem Egemen, Elif Sinem. Babanız aradı beni.
Ne oldu?
Ne diyor?
Ya bize mükemmel bir sürprizi varmış. Beni bekleyin. Geliyorum. Hem de bomba gibi dedi. Sizin haberiniz var mı ne olduğunda?
Hayır.
Ben yok vallahi bilmiyorum ben.
Doğruyu söyle Egemen, sana bir şey dedi mi?
Bilmiyorum bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Ya sizin işbirliği yapmadan babanız sürpriz yapmaz bana.
İlk
Ya
Yapmış bir.
defa yapıyor herhalde.
lütfen.
Ben de bilmiyorum.
Gelmek üzeredir ya. Ne olur bana ipucu verin. Ben de ona göre hazırlıklı olayım. Lütfen. Bana spoiler verin.
Bilmiyoruz.
Gerçekten bilmiyor musun Elif?
Evet.
Gelmek üzere galiba. İkinizin elinde de telefon var. Yakaladım. Çabuk bana doğruyu söyleyin. Babanızla mı mesajlaşıyorsunuz?
Yok hayır.
Hayır.
Ah geldi geldi geldi. Babanız geldi. Bekleyin, ben açacağım kapıyı. Bekleyin beni burada. Ay sürprizi ne acaba ya? Bakayım. E burada da görünmüyor. Saklandı mı? Ne yaptı?
Sürpriz.
Murat?
Evet.
Bu ne hal böyle? Grand tuvalet giyinmişsin.
Hadi hadi çıkıyoruz, hazırlan.
Nereye hazırlanıyorum?
Dur.
Bu ne, hediye mi aldın bana?
Evet evet, elbisen hadi. Sana büyük bir sürprizim var.
Bu ne Murat? Bunun içinde benim giyeceğim elbise mi var?
Elbise. Evet hemen giy de gidelim hadi.
Çocuklar gelin gelin. Elif Sinem Egemen, babanızın sürprizi bu kutuymuş ya. Kendisi de bakar mısınız, babanız da takım elbise giyinmiş. Bu kutunun içinde ne var acaba Elif?
Evet.
Gel bakalım.
Bak.
Açıyorum.
Evet.
Bunda ne var söylesene.
Elbise var, bir açsana.
Elbise mi? Benim giyeceğim elbise varmış Elif.
Evet. Evet.
Bu ne?
Bu senin tacın. Bak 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 bak.
Murat sen damat gibi olmuşsun. Beni de gelin gibi mi yapacaksın?
Evet evleniyoruz, hadi evleniyoruz. Çabuk, daha sürprizim var.
Ne evlenmesi Murat?
Hemen istersen.
Elif Sinem baban ne diyor?
Evin.
Evleniyoruz.
Egemen haberin var mıydı senin bundan?
Hadi hadi al al al.
Benim vardı.
Ben bunu mu giyineceğim?
Al, evet onu giy, evleniyoruz. Hadi gidiyoruz.
Benim vardı.
Çabuk acil.
Elif hadi gel sen de giyin anneciğim, beraber giyinelim.
Acil acil hadi çabuk.
Elif de mi giyecek güzelce?
Evet Elif de giyinecek hadi.
Hadi Elif yürü anneciğim, gidiyoruz. Ay ne kadar güzel bu böyle.
Hadi çabuk.
Hadi yürü Elif, çok heyecanlı. Bir dakika ya, evleniyoruz mu dedi?
Evet.
Murat ben işin şokundayım, anlamadım. Bu gelinlik gibi sen damatlık giymişsin, ne evlenmesi?
Evleniyoruz hadi, sürprizimiz var, bekliyor. Kaçmasın hadi, sürpriz at çabuk.
Şaka mı bu yani, bir kışkırtma mı yapıyorsun?
Yok gerçek gerçek. Hadi hadi çabuk çabuk, sürprizimiz var.
Murat nereye gideceğiz? Ben bunları giyip nereye gideceğim?
Ya dev sürprizimiz var, dev dev.
Ben bununla dışarı çıkamam gelin damat gibi.
Ya hadi sene arabaya bineceğiz zaten, gideceğiz bir yere.
Ha, arabayla çıkacağız.
Evet evet hadi.
Götüreceğin yer neresi söyle bari.
Ya sürpriz sürpriz hadi. Sürpriz.
Of ya of, hiçbir şey söylemiyorsunuz. Hadi şunu giyinelim.
Anne ben biliyorum nereye götüreceğini.
Ya, Murat hazırsanız geliyoruz.
Hadi bekliyoruz.
Hadi kızım.
Evet arkadaşlar, şaka maka derken Murat abiniz evlenme teklif ediyor bana. Şimdi gidiyoruz. O elindeki de.
Bu da senin tacın. Bu da senin tacın.
Tak bakalım.
Al şöyle takalım tacını.
Oo Murat çok güzel.
Şöyle.
Evet hadi gidelim.
En sevdiğim renkli çiçekler. Bakar mısın Elif?
Arabada aynı böyle renkli çiçekler var.
Elif sen nereden biliyorsun?
Hadi hadi gidiyoruz, hadi sürpriz kaçacak çabuk.
Babam mı hazırladı?
Dışarıda mı araba? Geliyorum, hemen geliyorum.
Evet yürü hadi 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 yürü. Hadi Nazlı gelin yürü gidiyoruz.
Ya çok tuhaf oldum Elif.
Hadi hadi.
Anne.
Farkında mısınız arkadaşlar? Annemin ve babamın düğününe şahit olun.
Hadi hadi.
Murat sen düğün salonuna mı götürüyorsun bizi?
Ya arkanda şeyin toplanacak yürü ya.
Tamam tamam.
Elif.
E bu gelin arabası değil ki Murat.
Arkana baksana.
Murat.
Olsun gel gel.
Gel gel diyor ama bu gel süsletmemişsin ki sen bunu gelin arabam diye. Arkasına yazı yazdırdın mı? Dur bakayım. Bakalım. E niye adımız yazmıyor burada?
Yok hadi. Hadi sen bin bak büyük sürpriz var hadi onu kaçıracaksın yürü.
O zaman kapımı açar mısın?
Gel açayım.
Telaştan damat, telaşlı damat.
Evet.
Hadi bakalım aç.
Yürü.
<laughs> Çok heyecanlı Murat. Yemin ediyorum sürprizin dibine vurdun şu an.
Dur.
Hadi bakalım. Oo çok naziksin, teşekkür ederim.
Hadi.
Murat nereye gidiyoruz? Söyle lütfen ya.
Ya çok büyük sürprizimiz var ya.
Ya umarım düğün salonu falan tutmamışsındır. Ben utanırım ha. Bu iki tane çocukla ne düğünü değil mi Elif?
Herkesi çağırdım.
Siz biliyor muydunuz? Elif Sinem. Egemen sen biliyor muydun?
Yok, bilmiyordum ben.
Tek ben biliyorum.
Ah Elif ah. Babasıyla birlikte işbirliği yapmış, bana sürpriz yapıyorlar ya. Nereye gidiyoruz? Söyleyin artık.
Yok söyleyemem. Şimdi söyleyemem. Gidince sürpriz belli olacak.
Ya kesin var ya, baban ne yapacak biliyor musun? Kesin bir mekan tuttu, orada bana yemek yedirecek. Arkadaşlar siz de tahminleri yorumlara yazın. Umarım düğün salonu değildir Murat. Yoksa herkes organize edip çağırdın mı bir de?
Evet evet.
Düğün mü yapıyoruz biz basbayağı?
Evet gerçek.
Şu halime bak, gelinlik giydim resmen.
Bak şimdi bak bak.
E konvoy nerede? Arkada konvoy var mı?
Tamam gelecekler. Bir yerde birleşeceğiz hep beraber. Şimdi meşaleler patlayacak böyle güzel bir şey olacak gel.
Eyvah eyvah, kesin beni düğün salonuna <laughs> götürüyor Elif.
Hayır anne, onu söyleyeyim. Düğün salonu değil.
Düğün salonu değil mi? O zaman yemeğe götürüyor. Ya da neyse ya, bekleyeyim hadi, sabırsızlıkla bekliyoruz arkadaşlar. Nereye götürüyor Murat abiniz? Siz de yorumlara yazın. Yalnız Elif benden daha güzel oldu, bakar mısınız? Egemen sen niye giymedin takım elbiseni?
Gerek yok.
Benim cool oğlum, hiç relax yani.
Abimle biz de siz hani birlikte oluyorsunuz da biz de abimle oluyoruz.
Sen de abinle mi birlikte oldun?
Evet öyle.
Oo senin kavalyen abin o zaman.
Evet.
Hadi gidelim bakalım nereye götürüyor Murat abiniz bizi. Sürprizimiz devam ediyormuş. Çok heyecanlı. Ay Murat çok alemsin ha. Gerçekten çok alemsin. Kayseri'ye bunun için mi getirdin bizi? Düğün yapacağım diye getirdi ya.
Evet.
Arkadaşlar Antalya'dayız malum, orada yaşıyoruz. Hem de Kayseri'de yaşıyoruz. Ailemiz, akrabamız hep Kayseri'de. Sen kesin bunu organize ettin ta oradayken. Kesin.
Evet.
Yalnız bak ben gerçekten bak ailelerin yanında ben utanırım böyle gelinlikle tekrar çıkmaya ha, ona göre.
Niye utanacaksın Allah Allah? İkinci sefer evleniyoruz. En doğal hakkımız.
Ay aklıma geldi. Sürprizin benim en çok istediğim şey. Dış çekim mi?
Çekim onu da yapacağız. Bak onu da yapacağız dedim.
Değil mi?
Yok değil.
Ama benim hayalim oydu ya. Elif dış çekim de değilmiş.
Of ya, söylemiyorlar. Elif Sinem, sana ne diyeceğim?
Ne?
Çocuklarının düğününe katıldığı ilk gelin benim galiba.
Evet anne.
Galiba öyle ve çok heyecanlı, çok değişik bir duygu. Birazcık da utanıyorum. Boyumu geçti oğlum ya. Murat git git, yol bitmedi. Nereye gidiyoruz ya? Şuna bak, saat arkadaşlar kaç görüyor musunuz? Saat 5. Acaba bizi nereye götürüyor? Akşam yemeği kesin. Ben bildim ya, kesin akşam yemeği.
Yok aşkım yemeği değil ya.
Aileyi de davet ettin.
Büyük bir sürpriz var ya.
Sen düğün salonu falan tutmamışsındır. O biraz abartıya girer ama gidelim bakalım. Elif, sen de heyecanlı mısın annem? Allah'ım çok tatlı. Murat, bizi nereye getirdiğinin farkında mısın?
Ya şimdi sürprizim burada işte. Hadi gel.
Burada sürpriz ne var Murat Allah aşkına ya? Oo, kapımı da açtın. Murat, burası pek düğün salonuna benzemiyor ama tahminim doğru galiba. Bizi buraya getirdiğine göre.
Evet gel. Elif Sinem. Elif Sinem'le biz organizasyon yaptık.
Tamam, anladım. Gelin arabam burada değil mi?
Gel prenses, bir de döndüreyim seni şöyle. Bak bak bak, gördün mü prensesi?
Gelin arabam burada değil mi?
Evet evet gel, gelin arabanı buradan alacağız.
Tamam, gel gel. Hangi arabayı kiraladın?
Oradan da güzel bir yemek. He.
Murat, araba mı kiraladın?
He?
Benim istediğimi mi kiraladın? Biraz pahalıydı ama.
Yok yok kiralamadım ya, ne kiralaması? Bir dakika dur, geliyorum.
Murat ne oldu? Yine ne var? Yine ne sürprizim var?
Gel gel, bir sürprizim daha var sana benim. Daha sürprizlerim bitmez.
Arabadan ne aldın? Arabadan ne aldın?
He? Gel he?
Bir dakika bir dakika. Benim gelin çiçeğim eksik.
Tamam ben sana daha büyük bir çek yaptırdım, gel sen.
Hadi gel gidelim bakalım. Sen kesin araç kiraladın buradan.
Gel yok ya.
Hadi sürprizinizi gösterin bana.
Anne gel gel, gelin araban burada.
Gel buyur.
Bu ne?
Evet.
Nasıl anne gelin araban?
Allah'ım çok güzel.
Evleniyoruz işte, bu da senin gelin araban.
Çok güzel Murat. Ay rengine bayıldım. Bu çiçek falan çok güzel olmuş.
Beğendin mi gelin arabanı?
Anneciğim beğenmemek mümkün mü? Şuna bakar mısın? Makam aracı gibi çok güzel. Ya Murat, kiralamaya gerek yoktu ki. Bizimki de böyle güzeldi.
Bu artık bizim, kiralamadım ki Zehra.
Nasıl yani?
Biz yeni aldık bunu işte gelin arabası olarak sana.
Elif gerçek mi? Doğru mu söylüyor baban?
Evet. Benimle evlenir misin? Yine yeniden benimle evlenir misin hayatım?
Aman Allah'ım Murat.
Evet, en istediğim pırlantayı aldım sana.
Takar mısın lütfen? Teşekkür ederim. Tak bakalım. Şu parmağım boştu.
Evet. Hadi gel arabaya bin.
Yani hayır demem mümkün mü? 2 tane çocuğumuz var.
Gel.
Hadi.
Gel gel.
Hadi bakalım. Elif'ciğim geç bakalım yanıma. Murat, bu da düğün hediyesi mi?
Evet.
Oo, bu çok farklıymış. Murat, müthiş bir şeye benziyor bu makine. Bu ne böyle? Elif, baban düğün hediyesini gördün mü? Evlendiğimizde almamıştı ama böyle bir şeyi. Elif şu an hayran hayran bakıyor arkadaşlar. Evet, anahtarım nerede?
Al buyur anahtarı.
Hii, bakayım.
Evet. Bu da bizim düğün hediyemiz.
Ay, şunu da yüzük gibi taksana parmağıma, çok güzelmiş.
Evet. Baksana al.
Düğün hediyemiz mi? Teşekkür ederiz Yiğit Bey.
Evet. Düğün hediyemiz. Buyurun.
Ay, acaba içinde ne var ya, buna sonra bakalım.
İçinde sürpriz gel.
Sürpriz mi? Şu arabayı bir inceleyelim mi birlikte?
Evet. Hadi inceleyelim.
Çok güzelmiş.
Yiğit abimiz biraz anlatsın arabanın özelliklerinden ya.
Egemen. Evet, anlatırsan seviniriz. Belki değişik bir özelliği vardır.
Evet. Belki özelliği ben söyleyeyim. Her zaman sert sert kapatıyorsun ya.
Evet, kızıyorsun.
Bunu da kendin bırakacaksın şöyle bak. Şöyle bıraktığında kendi kendine kapatır bu.
Ha, sırf bu yüzden mi bunu seçtin?
Evet, bu yüzden aldım yani bunu.
Bundan sonra daha sert kapatsam.
Yok yok olmaz ya.
Ya çok güzel. Şöyle inceleyelim mi bir tane?
Beğendin mi? Evet.
Oo, Egemen şoför koltuğuna oturdu.
Işıklarına bakacağım. Şuna bak. Eyeliner çekmiş gibi çok güzel.
Ledlerini yaksana Egemen.
Murat bu da benim düğün bileziklerim olsun mu? Bunlar da benim 4 tane düğün bileziğim olsun mu?
Evet olsun.
Hani gerçekten yani daha fazlası oldu. Çok teşekkür ederim Murat. Bayıldım. Rengi falan da müthiş. Siyahtan sıkılmıştık. Bagajı açık. Bagajında beni bir hediye mi bekliyor yoksa?
Yok yok, bakma bakacağım, bakma bakacağım.
Ya söylesene.
Yok yok, bu sürpriz ya. Sürprizi kaçmasın sonra.
Niye devamı mı gelecek bu videonun?
Evet daha devamı gelecek ya.
Murat hayalimdeki dış çekimi yaptırsana. Düğün de isterim ha ona göre.
Evet olur.
Evet Elif Sinem de burada arkadaşlar. Arabayı inceliyor abisiyle birlikte. Yalnız müthiş bir düğün hediyesi oldu bu bana. Elif Sinem o ayakkabıların da çok güzelmiş. Ayağına mı vurdu? Bak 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 ne yapıyor? Murat bak görüyor musun işte? Her arabada bir gelin bebek olur. Gelin bebeğimiz arabanın üzerinde. Bak görüyor musun?
Evet.
Benim bebeğim. Gel bebeğim seni buraya oturtacağım gel. Bir tane deneyelim mi? Gelin bebeği gibi kaputa oturtalım mı Elif Sinem'e?
Nasıl?
Gel anneciğim.
Şaka yaptım bunu, kendime aldım ben.
Yemin ederim şu şey kafanda patlatırım ha. Ona göre anahtar bende oğlum.
Ya senin Mercedes'in var ya, bu Audi benim, BMW de gelin.
Tamam bu daha güzelmiş. Ben bunu istiyorum.
Bunu mu istiyorsun?
Bana
Evet. Sen demedin mi kapıyı hızlı çarpıyorsun diye bu tam sana göre diye?
Tamam Mercedes'i ben alırım o zaman.
Yok olmaz. Bakayım şöyle bir. Bunun başka ne özelliği var?
Tesla alacak mısın bana? Doğum günümde Tesla'mı bekliyorum.
Bu da Tesla istiyormuş ya doğum gününde.
Ya abarttım biraz hediyeyi. Ondan olabilir mi? Bu ne demek Murat? Burada bir şey yazıyor. Bir dakika ya.
Tesla'yı paketi.
Nerede bunun yazısı? Nerede burada? Evleniyoruz yazmıyor plakada. Arkasında bir Zehra Murat yazmıyor. Niye yazı yazdırmadın? Sadece çiçek yaptırdın.
Ya bu sade güzel olsun diye. Onlar artık demesi modası geçti ya.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Sen beni iyi çözmüşsün ha ona göre. Çok güzelmiş arkadaşlar. Daha iyisi sizlerin olsun. Müthiş bir düğün hediyesi oldu bana. Düğün videosu gelsin diyenler beğeni ve yorum.
Evet evet. Aynen öyle. Düğün videosu isteyenler beğeni ve yorum atsın.
Yoksa Egemen'i mi evlendirsek, ne diyorsun? Egemen, geçen kız istemeye gitmiştik ya.
Olur Egemen.
Düğün senin düğünün olsun mu? Yok. Yok diyor, bak gördün mü, istemiyor. Şimdi Elif Sinem alır mısın babası centilmen bir şekilde? Elinden tut. Gel bakalım. Elif Sinemcim gel anneciğim.
Gel gel.
Gel, bir tane görmek istediğim bir sahne var, onu yaptıracağım sana. Şöyle çiçeğimizin kurdelesini de şöyle yapalım. Ay çok güzel maşallah tebarekallah, yemin ederim. Bomba gibi oldu bu. Getir Elif Sinem'i. Şuraya oturtalım Elif'i. Gelin bebeği gibi. Tam böyle tatlış mı tatlış bir gelin bebeği oldu arkadaşlar. Aa, kaydı düştü. Hadi bir daha.
Evet neyse.
Hadi bir daha. Hoppa. Şöyle gelin bebeği gibi elleri de şöyle tutuyorsun anneciğim. Şöyle tutuyorsun elleri de. Murat şuna bak. Benim en güzel gelin bebeğim Elif Sinem oldu. Elifciğim gel hadi gel, sen alalım arabanın üzerinden gel.
Hadi gel.
Hayır, ben burada duracağım. Böyle gideceğim.
Böyle gitmemiz mümkün mü?
Olmaz olmaz.
<laughs> O zaman çıkışı böyle almamız mümkün mü?
Olmaz öyle de olmaz ya bayraşlar.
Evet Elif'ciğim senin için tehlikeli anneciğim.
Gel gel hadi gel.
Çok tehlikeli senin için, gel.
Çok tatlı oldun. Bak Yiğit abin de senin resmini çekti. Değil mi? Çok güzel olmadı mı? Hadi gel selfie yapalım. Fotoğraf çekinelim. Devam edeceğiz. Elif Sinem, berekete bakar mısın? Nasıl yağmur yağıyor? Allah! Çiçeğimizi o zaman bagaja alalım mı Elif'ciğim? Gel anneciğim.
Ben yürüyerek.
Yok sen nereye gidiyorsun? Dur gitme gel. Elif'ciğim şu çiçeğimizi arkaya alalım biz. Sen de gel şöyle koltuğa geç.
Gördün mü? Bir tek bunda.
Tamam çiçeğimizi buraya koyalım.
Ben de deneyeceğim.
Islanmasın çiçeğimiz. Dur bekle anneciğim. Şimdi ben Egemen'le gidiyorum. Sen Elif Sinem'le arkamızdan bizi takip edeceksin, tamam mı? Çünkü arkadaşlar dışarıda yaş yağmur, çok fena yağmur yağıyor. Ben Egemen'i yalnız bırakamam o yüzden. Tamam sen geç o zaman Elif Sinem'le birlikte, ben Egemen'le devam ediyorum, tamam mı?
Tamam hadi.
Elif'cimle vedalaşalım o zaman.
Hadi gelelim.
Hadi Elif'cim. Nasıldı ama? Sürprizimiz muhteşemdi. Aa Elif buradan çıkıyor. Elif'cim düğün videosu gelsin diyenler yorumlara yazsın mı?
Abone olmayı, abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Perfect.